Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Teşkilat dizisinde Ömer biliyorsunuz önceki bölümde Anton'un eline düştü ve Ömer'in hayati tehlikesi sürüyor ve adeta Neslihan'ın bir karar vermesi gerekiyor. Tabii ki de kırk sekiz saat süre içerisinde Ömer'in kurtarılması gerekiyor arkadaşlar. Peki kimler Ömer kurtarılsın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Merak etmeyin arkadaşlar, teşkilat ekibiyle birlikte adeta muhteşem bir operasyon düzenliyorlar arkadaşlar. Pehlivan ve Fırtına'nın operasyon görüntüleri fragmanda adeta bizleri heyecanlandırdı. Yeni bölüm bizleri efsane sahnelerle bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Merak etmeyin, dediğim gibi Ömer kurtarılacak, teşkilat önümüzdeki bölümde muhteşem operasyon bizleri bekliyor. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe ben buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.